Kyzikos Antik Kenti'nde çocuklar arkeolog olacak.
Merhaba. Biz de çekiyorum. Çek beni kameracı.
Şimdi öndekiler yesin birer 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 birer. Hadi inin bakalım. Hadi. Alırız onları, alırız sonra. Hadi bırakın. Hadi teker teker inin düşmeden. Düşmeden inin sonra. Gel bakalım. Evet. Yavaş yavaş gel bakalım Fahrettin. Tamam sen gel, git Fahrettin. Hadi gel bakalım. Yavaş yavaş, yavaş yavaş. Hadi bakalım. Yavaş yavaş düşmeden. Düşmeden. Gel.
Çöp nerede?
Düşmeden. Hadi düşmeden bakalım.
Bera gel yanıma.
Hadi bakalım artık kendine geldik. Yola gitmeyin, yola gitmeyin.
Merhaba.
Hadi yavaş yavaş.
Ya.
Evet. Hadi gelin bakalım.
Ben çöpten attım hocam.
Heh. Şöyle bakalım, şöyle geçin bakalım. Sen benim yanımda dur. Tamam, ter, ben de terledim hadi. Evet, gelin bakalım burada.
Ben, ben zaten
Evet. Heh. Şöyle bakalım. Şöyle geçin bakalım.
Murat yandın Murat. Murat bizim aldığımız kes. Ya bana ne ya? El sallayın onun bir kadar arkadaşlar.
Evet. Bak. Bak insanlar taşları nasıl oymuş eskiden. Burası şehirmiş.
Şimdi
Şimdi gelin bakalım böyle bir yuvarlak yapın bakalım. Hocanızı dinleyin bakalım ne anlatacak.
sizi günümüzden bin dokuz yüz yıl öncesine getirdiler. Buradaki size yardımcı olan, buraya getiren arkadaşlar. Zamanda yolculuk edeceğiz bugün sizlerle. Bu yolculuğumuzun en başında geldiğiniz bu alan bin dokuz yüz yıl önce inşa edilmiş olan Hadrian dönemine ait bir tapınak alanı. Bu tapınak alanı, şöyle basamakları görüyorsunuz arkanızda. Bu basamaklar tapınağa çıkan basamaklar. Gördünüz mü basamakları?
Dinleyin, dinleyin.
Bunun üzerinde bir tapınak varmış. Tapınak dediğimiz şey inançla alakalı bir şey. Şimdi düşünün bakalım, bizim inançla alakalı ne yapımız var?
Allah. Allah.
Aferin.
Cami.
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 Günümüzde cami var. O dönemde de bu insanlar tapınaklara gelip ibadet ediyorlarmış.
Cami.
Bizim bir tane tanrımız var. Onların on iki tane tanrısı varmış ama yetmemiş, bir tanrı daha yapmışlar. İmparatorların da tanrı yapmış bu insanlar. Ve on üçüncü tanrı olaraktan imparatorlarını bu tapınağı inşa etmişler. yedi dönümlük alanı kapsayan bir tapınak. Ve bunun içerisinde, bu tapınağın içerisinde sekiz tane tonozlu yapı var. Tonozlu yapı dediğimiz galeriler, yerin altında yapılar var. Bu yapılarla beraber Bu yapıların alt katında da bir tane çeşme var. Bu çeşmeden su içen göz hastalıklarında, enfeksiyon hastalıklarında şifalar buluyormuş. Böyle enfer, enteresan bir tapınak. Buyur, seni dinliyorum.
İçebilir miyiz usta?
Sudan hiçbirimiz şu anda içemiyoruz.
Çünkü yok.
Şu anda yok o su. Ama bin sekiz yüzlü yıllarında Fransızlar geldiğinde bu suyu keşfetmişler. Ben anlatayım, soruları daha sonra alalım. Güzel olur mu öyle?
Evet, soruları sonra alırız. Sonra, sonra.
Bu aralardaki, merdiven aralarındaki boşluklar var.
Şey sen ne diyorsun?
Görüyor musunuz? Bu boşluklar ise tapınağın alt katındaki tonozların havalandırma kısımları.
Evet.
Bir de burada şöyle söyleyeyim. Bu tapınağın içinde yüzyıllardan beri bir yarasa familyası yaşıyor. İlginç bir olay. iki bine yakın da bir yarasa var bu tapınağın alt katında. Biz içerisine siz ziyaretçileri sokamıyoruz. Çünkü tehlikeli. Öyle söyleyeyim. Bu arada gördüğünüz mermer parçaları ise bu tapınağın sütun parçalarına ait ve dünyanın en büyük tapınaklarından bir tanesindesiniz şu anda.
Bunlar da mı?
Sütun başlıkları da dünyanın en büyük sütun başlığı bu tapınak içerisinde bulunuyor. Buna yakın bir sütun başlığı da Lübnan, Suriye-Lübnan sınırında bir tapınakta var. Ve ayrıca sadece bu tapınaktan ibaret değil bu antik kent. Buranın üç tane limanı var. Bandırma Limanı'nı hepiniz biliyorsunuzdur. Bir limana kaç tane gemi geliyor?
Evet. Evet.
O dönemde bu antik kentin üç tane limanı varmış ve bu limanlara günlük iki bin tane gemi girip çıkabiliyormuş. Bu limanların bir tanesi burada düzlerde, iki tanesi de Bandırma'ya doğru bakıyor. Burası bir yarımada. Biliyorsunuz Kapıdağ Yarımadası. Derslerinizden de görenler vardır. Bu yarımada korunaklı bir ticaret kentiymiş. O dönemde İstanbul gibi büyük bir antik kentle karşı karşıyasınız şu anda. Ve sadece bu tapınak yok. Burada bir tane tiyatro alanı var. Tiyatroda on beş bin kişi oturup tiyatro izleyebiliyorlar. Ve tiyatronun üç katlı bir sahne binası var. Ben size içeriye de gerekirse sunum yapacağım. Orada da anlatacağım. Ve bir tane de Kolezyum dediğimiz İtalya'da bulunan yuvarlak planlı bir tiyatro, içerisinden dere akıyor. Bu derenin suyunu içinde biriktiriyorlar. Antik dönemde, o dönemde su savaşları yapıyorlar burada. Sizin çatılarında karton piyerler vardır.
Evet.
Bunlar ise o dönemin tapınağın tava, tavan süslemeleri. Düşünün.
Evet, tamam. Geri gelin bakalım.
Yani bu dönemde karton piyeri zor süslerlerken o dönemde insanlar mermeri işliyorlarmış.
Tamam. Seni de elleteceğiz. Fahrettin de ellesin bakalım.
Hadi Fahrettin.
Heh, Fahrettin. Heh, tamam, elledin mi Fahrettin?
Dilek tut Fahrettin Bey kabul Dur ben dilek tutayım. Belki kabul olur.
Hadi tut bakalım dileğini.
Ben de eleyebilir miyim? Belki hocam ben söyleyeyim mi dilek?
O dilek taşı değil yalnız, tamam mı? Hadi gel Fahrettin, tamam.
Tamam Fahrettin.
Amin.
Hadi gel bakalım. Sen ellersin, daha bir sürü taş var, hepsini elleyeceğiz.
Şimdi daha çok güzel taşlar var Fahrettin. O taşları beraber elleyeceğiz bu arada.
He?
Tapınakta şöyle söyleyeyim, bu mimari parçaların hepsi bu şekilde işlemeli ve daha çok bu tapınakta karşılaşacağımız, az sonra gezerken karşılaşacağımız yumurta dizileri var.
Bak bütün taşların hepsi.
Mermere işlenmiş şekilde. Bunlar bereketle alakalı bir tapınak.
Dur dur sor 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 yok sonra.
Sorular sonra.
Sonra saklıyoruz soruları.
Ve az sonra ben sizi alanda gezerken serbest bırakacağım. Hayvan figürleri var ve tek bir hayvana ait. Bunları siz bulacaksınız.
O gerçek boyu mu?
Bu taşlar nasıl dayandı? Depremle taşlar.
Vay sen ben çavuşumsun.
Deprem görmüş burası. Bu basamaklar.
Hocam niye bu ters dönmüş düzeni bunu? Ha çok sert.
Bu kadar taş götürülmüş.
Bak burası çatının üzerindeki bu aslan başları, düşün ne kadar büyük devasal bir aslan başları. Çatının üstündeki suyu aşağı alıyor. Yani çatının üzerinde su birikmesini engelliyor. Ve bu gördüğünüz etraftaki taşların hepsi işlemeli. Ve bu tapınağı inşa ederken belki günde beş yüz tane işçi çalışıyordu burada. Buradaki mermerler sizce nereden gelmiştir buraya?
Hadi bakalım, bilin bakalım.
Allah. Ben.
Heh.
Nereden gelmiş mermerler?
Hadi bak amca kopya verdi bize.
Bir ada ada. Söyleyin bakalım.
Hadi söyle bakalım önce.
İstanbul. Şey. Adana. Adana'dan geldi.
Mar Marmara'da kim?
Adana.
Tamam, Marmara Adası'ndan gelmiş, evet, aferin.
Ben bildim.
Sen bildin, aferin sana da. Şimdi bu mermerler işlenmemiş şekilde belki her biri on tonluk yirmi tonluk mermerler. bin dokuz yüz yıl öncesi, iki bin yıl öncesi bu insanlar bu mermerleri gemi yok, kamyon yok, nasıl taşımışlar buraya? Hadi bir düşün.
Yürüyerek, ellerine, eli, sırtınla.
yirmi ton diyorum be ya. Nasıl taşıyacak öyle?
Seytan başı sanki.
Bir tane yük gemisi yaparak.
Çantayla. Traktör. Traktörle.
Ağaç tomruklarını birleştirip onlardan sal yapmışlar.
Abi ben söyleyebilir miyim nasıl yaptım?
Her ağaçtan da yapamıyorlar. O dönemde sedir diye bir ağaç var. Sedir ağacını taşımakta kullanıyorlar.
Bundan sonra arkadaşlar size bir kazı etkinliği yapacaklar. Sizin için pratik bir şey olacak. Devamında başka zamanda müzeye bekleriz sizi. Tamam arkadaşlar.
Müzeye geleceğiz.
Biz de çok sevindik, teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Daha gideceğiz bakalım.
Sağ olun.
Burada bak hocanız size anlattı. Burada ne olmuş ne gitmiş. Az çok anladınız değil mi?
Evet. Evet. Ben hiç anlamadım.
Şimdi burası Bandırma'ya yakın.
Evet, evet, evet.
Türkiye'nin her yerinden insan geliyor.
Evet.
Burasını bak ilk defa geliyorsunuz değil mi?
Evet.
Büyüyeceğiniz, yine geleceğiniz, anlatacağınız. Benim yaşadığım bölgede Kyzikos Antik Kenti var diyeceğiz. İnsanlar buraya yurt dışından geliyor. Şey yapıyor, fotoğraf çekiliyor. Burada bir medeniyet yaşamış.
Evet.
E biz zaten buralıyız hocam.
Yani <laughs>
Evet biz zaten.
Senden önce de yaşayanlar varmış burada.
evet, evet. Size sahip.
Bak şimdi burada bekleyin. He? Şimdi burada iki, iki bin yıllık işlenmiş bir taşa dokunacaksınız.
Bravo.
iki bin yıllık bir taş.
Allah'ım sen çok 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 koca ver yarabbim.
Meşhur taş, meşhur taş bu. Meşhur taşımız bu.
Fahrettin gel.
Bu şekilde belirlediğimiz gibi düşünün. Burası bizim kazı yaptığımız alan. Az sonra sizlerle beraber de kazı yapacağız burada. Kendi,
Hocam birden salmayın yalnız çocukları oraya.
kendi içerisinde plan karelere bölüyoruz.
İsim isim.
Bu plan kare içerisinde sizler dokuz kişi çalışacaksınız. Ve biz sadece kazmayla, kürekle çalışmıyoruz. Yeri geliyor ince küçük fırçalarla bulduğumuz buluntuların üzerini süpürüyoruz.
Ben ben.
Sen bu alana
Ben de kazıyorum.
Şu bak şu karenin içine geç bakalım.
geçiyorsun. Bir, orası senin.
Heh.
Ayıp amca.
Tamam mı?
Hocam.
Durun, hepinizi alacak, hepinizi.
Malzemelerini de ver. Geç.
Ben geçebilirim.
Tamam.
Ben buraya. Hocam.
Sen karşı köşe.
Hocam.
En karşıya. Karşı.
Çizgiler
Bir kenara bırakıyoruz. Tamam. Şöyle kenara koyun.
Hocam. Burada taşlar mı var? Hocam.
Tamam. Onlar mermer.
E bu ne ya?
Şımarmayın, şımarmayın, şımarmayın.
Hani bir şey buldun mu? Hadi bak bakalım ne buldun?
Yavaş kazalım. Altınları kırmadan lütfen.
Karıştır böyle elini.
He.
Bir şey buldum.
Dediğiniz yeşil bir şey.
Yok. Kırmızı pişmiş toprak.
Ah pardon.
Derinleşmeyin, yüzeyden şey yapın. Bak.
Evet.
Sokayı ver, sopayı. Sen bul hadi onu bak.
Sopayı ver.
Abinin yanında hemen.
Fahrettin.
Abinin elinin altında.
Kırmızı olacak, turuncu.
Bak demeyin.
Bu ne ya?
Fahrettin
Çok sert bir şey ama.
Biz kazmayacağız galiba.
Bakayım ona.
Bakayım bu ne?
Bitti altın bizim.
Taş bu.
Aa vallahi hocam.
Bak arkeologlar böyle çalışıyormuş. Böyle içinden taşları.
Büyük bir şey buldum. Amca ben yapmasaydım.
Heh.
Buldum valla.
Tamam.
Ben de seramik taş buldum valla. Malzemeler arkadaşına.
Bulduğunuz malzemeleri kovaya
Tamam mı? Bulduğunuz parça.
Şey, burada büyük taş var. Çıkar. Hadi bakayım oraya. Anne, anne ben. Biz de bunu bulduk. Hocam.
göster.
Hocam bu seramik taş. Ben de bunu buldum. Dur de buldum aynısını.
Süpür bakalım ne taşıymış fırçayla he?
Abi.
He?
Yavaş olunca olmuyor hocam.
Bak.
Ver şunu. Hocam. Hayır bana ver. Hocam bir kere.
Bunlar değil mi?
Hocam. Oğlum ben çıkartıyorum, sen oluyorsun. Şu ne?
Bak.
Bakın. Böyle bir şey buldum bak. Ben de geldim.
Bir bak bakalım fırça bul bir yerden bak.
Bizim yerim sen yokken benim yerim. Burada tarihi yerleri gördük, e, kazdık, e, eski taşları gördük, bulduk. Çok eğlendik, küreklerle kazdık. Benim diyeceğim bu kadardı.
Güzel kazı yaptık. Tarihi eserleri bulduk. Her şey çok güzeldi. Çok güzeldi. Kumların altından tarihi eserler çıkardık. Görüşürüz.
Bugün arkeolog olmaya geldik ve çok eğlendik. Burada kazı yaptık, bir şeyler, taşlar, burada önemli taşlar ve çok eğlendik. Teşekkür ederiz. Hepimiz geldik ve hepimiz eğlendik. Ee, çok teşekkür ederiz. Bir sürü parça buldum ama küreğim olmadığı için kazamadım o yüzden.
Evet. İşte ne güzel.
Eyüp abi bizi bugün çok güzel bir yere getirdi.
Tarihi eserleri gördük. Hiç hayatımda böyle kadar eğlenmemiştim. İp abiye çok teşekkür ediyorum.
Hacer Su! Hacer Su! Aşağı in kızım. Oğlum aşağı in. Şşş. Aşağı in, aşağı. Aşağıya.
Gel, beni bir
Hadi aşağıya.
Vallahi sırtını açacağım.
Hacer.
Teşekkür ederiz gençler. Yine bekleriz sizleri.
Düşmeden, düşmeden. Düşmeden, düşmeden. Yavaş yavaş.
Hocam görüşürüz daha sonra. Başka zaman tekrar görüşürüz.
Yavaş yavaş. Heh.
Al. Al.